10Haber ekranlarından herkese merhaba. Bugün İsrail'in 10 aydır saldırılarını devam ettirdiği Gazze konusuna odaklanacağız. Ancak lokasyonumuz Gazze'den ibaret değil. Çünkü Tahran'da bildiğiniz üzere Hamas'ın siyasi büro şefi İsmail Haniye'nin suikast sonucu öldürülmesi konusu bütün gün boyunca konuşuldu ve günlerce de konuşulmaya devam edecek. Bunun ayrıntılarına odaklanacağız. Önce kısa bir hatırlatma yapalım. Haniye bildiğiniz üzere Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da gittiği gibi İran'ın yeni Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'ın yemin töreni için Tahran'da bulunuyordu. Yemin töreni gerçekleşti. O akşam da Tahran'da ikamet ettiği konutuna gitti Haniye ve geç saatlerde bir haber geldi. Tahran'ın, İran'ın başkenti Tahran'ın kuzeyinde yer alan bir gaziler evi ya da ordu evinin hedef alındığı bir füzeyle ve bunun sonucunda da öldürüldüğü haberleri geçti. Şimdi bunun detaylarını ve yer yerde analizlerini Dış Haberler editörümüz sevgili Beyza Topçu ile yapacağız. Hoş geldin Beyza.
Evet. Hoş buldum.
Şimdi bu süreci çok uzun uzun anlatmaya da gerek yok. Mevzu aslında bundan ibaret bildiğimiz kadarıyla. Şimdi Haniye'nin öldürüldüğü bilgisi geldi. Önce derin bir sessizlik oldu. Sanıyorum önce Hamas, hemen ardından da İran'dan açıklama geldi.
Peşi sıra açıklamalar.
Aynen, Hamas'ın açıklamasında zaten yine intikam sözü vardı. Liderlere yönelik saldırılar olsa da Hamas'ın bir fikir olduğu ve bu fikrin değişmeyeceği vurgusu yer alıyordu. İran konusunda da sana dönmek istiyorum. İran'dan gelen ilk açıklama neydi? İran devrim muhafızları ne dedi ve sonrasında yönetim kadrolarının tepkileri neler olduğu senden dinleyelim.
İran Devrim Muhafızları sabah saatlerinde bir açıklama geçti. Konuyu soruşturuyoruz, işte ateşin nereden geldiğini, yani füzenin nereden fırlatıldığını görüşüyoruz gibisinden bir açıklamaydı bu. İlerleyen saatlerde de yeniden açıklama yapacağız dedi. Ki gerçekten de Türkiye saatine 4.30-5 civarında, öğleden sonra 4.30-5 civarında da bir açıklama geldi.
Öğleden sonra.
Bu açıklamada direniş eksenini işaret ettiler. Biz İsrail'e karşı direnişin tüm gücünü göstereceğiz dedi.
Direniş eksenine işaret ettiler derken aslında bir çağrı yaptılar. Çünkü işaret ettiler derken hani bir soruşturma dolayısıyla oradan değil.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla şimdi bir direniş ekseninin ne olduğunu açıklayalım istersen.
Evet, İran öncülüğünde işte Lübnan Hizbullah'ı, Yemen'de Husilerin, Suriye ve Irak'ta Şii grupların oluşturduğu ve hani İran'ın işte eğitim ve silah desteğini sağladığı bir grup, bir ittifak aslında.
Evet, ittifak.
Ve bu ittifakın bazı üyeleri zaten savaşın başından beri İsrail'e karşı Gazze ile dayanışma gösterdiğini gösterici hareketler yapıyor.
Evet. Hep bahsederdik Şii Hilali, Şii Hilali. Şimdi bu Gazze'den sonra direniş eksenini daha çok konuşmaya başladık.
Evet.
Aslında Şii Hilali'nin bir şekilde askeri ittifak boyutu dersek de yanılıyor olmayacağız.
Evet, tabii.
İran'da direniş eksenine bir çağrıda bulundu. Yani mücadeleye hep birlikte devam edeceğiz sinyali verdi. Bir de şu Kısma bakalım. Yönetim kadroları demiştik ya, şimdi İran'ın yeni Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan daha göreve yemin edip başladı.
Tabii.
24 saat dahi geçmeden Tahran'da ve başkentte ve 86 tane ülkenin üst düzey temsilcilerinin bulunduğu sırada böyle bir güvenlik zafiyeti yaşanıyor. İlk açıklaması da sert oldu haliyle. Keza İran'ın dini lideri Ali Hamenei'nin de açıklaması çok sert oldu. Sen yazdın bu tepkileri. Nasıl açıklamalardı? Söylemek ister misin?
Pezeşkiyan işte İran'ın şerefini koruyacağız gibisinden bir açıklama yaptı. Normalde zaten ılımlı bir siyasetçi olduğu söylenir. Hani ABD'deki bu nükleer program krizi vardı ya, onun müzakerelerinde çok ılımlı bir yaklaşım sergilemişti. O yüzden yeni yönetimde de böyle bir ılımlı tutum sergileyeceği söyleniyordu. Ama bu işte hava sahasının ihlal edilmesi İsrail tarafından daha kabul etmedi ama sonuç olarak İsrail'e işaret edilen bir durum var.
Hı hı.
Böyle bir saldırının gerçekleşmesi Pezeşkiyan'ın da çok sert bir tepki vermesine neden oldu. Yani İsrail'e karşı çok sert bir misilleme yapılacağını işaretini verdi.
Evet. Ya çünkü düşünsene, yani İran gerçekten hani en başından beri ki Nisan'daki saldırılarda da aynı şeyi gördük. Yani 300'den fazla füze gönderdi mesela hatırlarsan İsrail'e ve bu aslında birazcık da dalga konusu olmuştu hatırlayacak olursan.
Evet. Evet.
Yani çünkü İsrail'in sonrasında İran'a verdiği cevapta 300 tane füze kullanmasına gerek kalmadı. Çünkü çok kritik bir tesisin yanını hedeflemeyi çok çok az bir tane füzeyle yanılmıyorsam başarmıştı.
Evet.
Şimdi o kadar geriye de gitmenin bir alemi yok ama yine aynı noktaya geliyoruz. Yine İran yani yine bir güç konusuyla ilgili çok böyle baskı altında hissediyor kendisini artık. Çünkü kendi hava sahasını koruyamıyor, istihbaratı demek ki iyi çalışmıyor. 86 tane devletin üst düzey yöneticilerine ev sahipliği yaptığın bir tören düzenliyorsun ve geliyor Tahran'da senin kalbinde, yani başkentinde böyle bir saldırı yapabiliyor.
Ki o sırada Haniye başka bir ülkenin lideriyle ya da işte Dışişleri Bakanı'yla görüşüyor olabilirdi. Yani böyle bir ihtimal de var.
Evet.
Yani çok cüretkarca bir saldırı aslında bu.
Ya evet tabii orada şimdi istihbaratın nasıl çalıştığını da bilmiyoruz. Yani daha doğrusu istihbarat derken yani Mossad nasıl Mossad'tır muhtemelen Mossad nasıl çalıştığı, ne, yalnız olduğuna dair o taraflarını bilmiyoruz. Yani soruşturma devam ettikçe ilerleyen süreçte de detaylar gelecektir. İsrail kabul etmemeye devam etse dahi bir şeyler ortaya çıkacaktır. Şimdi böyle bir tavrı var İran'ın. Sert çıktı. Hamaney.
Hamaney Haniye'nin işte kanını yerde bırakmamak bizim görevimizdir dedi.
Evet, intikam yemini etti yani neredeyse.
Evet, intikam yemini etti.
Peki nasıl bir intikam diyoruz?
Nasıl bir intikam? Şimdi Sen hatırlattın ya, Nisan'daki bu Şam'daki İran Büyükelçisi'nin vurulması sonucu hatırlarsak üst düzey bir devrim muhafızı yetkili lideri komutanı öldürülmüştü.
Evet.
O zaman ne gördük? 300'den fazla füzeyle saldırı.
Evet.
Şimdi direniş ekseninin de içinde olacağı, yani bu sefer sadece İran'ın doğrudan saldırısı gibisinden değil, hani böyle Lübnan'daki Hizbullah'ın, işte Husilerin tek yürek halinde bir saldırısını görebiliriz ki zaten son dönemde bakıldığında sadece İran değil, kışkırtılan tarafın Lübnan olduğunda, evet,
Hı hı. Özellikle Hizbullah. Lübnan derken zaten Lübnan Hizbullah'ı.
yani Yemen'de Husilerin en böyle yardımlarına ulaştığı can alıcı Hudeyde Limanı'nın vurulması, bunların hepsi aslında İsrail'in tırmandırması diyebiliriz.
Evet. Tırmandırması.
Ama peki bu noktaya nasıl geldik? Yani neden İran'ı savaşın içine çekmek istiyor İsrail? Onu konuşalım.
Ya şimdi en başından beri aslında İsrail'in yaptığı bir şeydi bu. Yani hani hep gördüğümüz bir şeydi haberlerle de. Evet, şimdi direniş ekseni dediğimiz bu ittifakın İran tarafından desteklendiği su götürmez bir gerçek yani. Hani eğitimlerin verildiği, silahların sağlandığı falanı filanı. Evet. Ama şimdi İran yani direkt kendisi olarak dahil olmuş değil bu sürece. Yani onun hani bu vekil örgütler dedikleri var ya, onlar aracılığıyla evet bir mücadelenin içinde olduğu da bir gerçek.
Vekilmiş.
Ama şimdi İsrail Gazze'de yani aylardır büyük bir katliam yapıyor ve Netanyahu çıkıp sivil neredeyse öldürmediklerini dahi iddia edebiliyor.
İddia
Yani böyle bir konuşma biçimiyle çıkıp Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde bunu söyleyip bir de üstüne ayakta alkışlanabiliyor.
ve alkışlanıyor.
Ama yine de bu ayakta alkışlanması odur budur bilmem ne derken şimdi Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne bak, hani orada Netanyahu için tutuklama kararı çıkartılmak isteniyordu. İsrail'i ABD gibi destekleyen batılı müttefikleri bir noktadan sonra yine desteklemeye devam etseler de ölü sayısı gerçekten 39 binin üzerine çıkınca açıklamalarındaki o böyle yani canhıraş savunma dozajını düşürdü. Dolayısıyla Netanyahu bana sorarsan asla bir Rusya kadar izole olduğunu iddia edemez, kimse de edemez. Çünkü her ne kadar hani Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e gidecek olan silahları sevkiyatını durdurma kararı verse de nasıl desteklediğini de hepimiz görüyoruz. Yani Rusya'nın izolasyonu ile İsrail'inkini bir tutmamak lazım ama Netanyahu'nun derdi bir noktada yine de bu. Yani meşru kılmak istiyor bu savaşı kendince. Desteğini daha fazla arkasına almak istiyor müttefiklerin. Dolayısıyla İran'ı direkt olarak cepheye çekmeye çalışıyor, alana çekmeye çalışıyor ki Amerika Birleşik Devletleri'ne ya da Batı ülkelerine gidip diyecek ki bakın İşte İran orada, İran benim güvenliğimi tehdit ediyor. İran'a karşı birlikte durmalıyız. İran bir uluslararası tehdittir. Biz işte İran'a karşı savaşarak tüm dünyayı koruyoruz gibi laflar edecek ve dolayısıyla arkasına birilerini almaya çalışacak. Bunun birden fazla da nedeni var. Bir, bu izole mevzusu. İki, gerçekten artık yani İsrail'in içindeki o parçalanmışlık orduda da yansımaya başladı. Yani biliyorsun İsrail'de şimdi kimse hani Filistin'in hakkını savunuyor falan diyemeyeceğim ama en azından savaşın yani yürütülmesine yönelik bir fikir ayrılığı var yani.
Artık bazılarında da bir vicdan ortaya çıkmaya başladı yavaş yavaş gördükleri şeylerden dolayı da, çünkü onların yaptığı açıklamalarda da işte durup dururken mesela bir yedek asker anlatıyor.
Evet.
Durup dururken bir evi yakmamızı istediler diyor. Hani bir nedeni yoktu. Sadece o evin yakılmasını istiyorlardı ve
Evet. Ve bu yedek askerler artık geri dönmek de istemiyorlar yani.
tabii
Evet, yani dolayısıyla birden fazla sebebi var. Yani İran'ı kışkırtmak, savaşı bölgeye yaymak Netanyahu'nun uluslararası arenadaki elini güçlendirecek. Yani bu su götürmez bir gerçek. Öncelikli amacının da bu olduğunu düşünüyorum.
İsrail İran'ı savaşın içine çekmeye çalışıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Yani son süreçte, son kertede biz neler yaşadık? Son bir haftada neler oldu?
Ya şimdi senin de dediğin gibi son bir haftaya bakmak lazım aslında. Çünkü yani bu sürece nasıl geldik sorusunun cevabı 70 yıldan fazla şey, yani bir süreyi kapsıyor. Haliyle 25 Temmuz'dan başlayalım dilersen anlatmaya. 25 Temmuz'da İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Amerika Birleşik Devletleri'nde kongrede konuşma yaptı. Bu arada bu yaptığı dördüncü konuşmaydı Netanyahu'nun ve kongrede hitap eden yabancı liderlerde Winston Churchill'i de geçmiş oldu, rekor kırmış oldu. Çıktı oraya, bir takım açıklamalar yaptı. Hiç sivil öldürmemişler gibi davrandı ve ayakta alkışlandı. Ne yazık 39 binden fazla Filistinliyi katlettikten sonra ayakta alkışlandı.
39 bin kişi.
Sonrasında bu konuşmanın hemen akabinde İsrail medyasında bir iddia dolanmaya başladı. Ki bu iddia çok kritikti. Kanal 14 özellikle bu iddiayı ortaya atan mecraydı ve dedi ki Netanyahu Lübnan'ı vur izni aldı Amerika'dan. Böyle bir iddia.
Evet.
Şimdi bu iddia gerçekten büyük bir iddia. Yani bildiğimiz üzere zaten İsrail bölgesel bir savaş istiyor. Savaşın genişlemesini istiyor. Kendini meşru kılmaya çalışıyor kendi yaptıklarını. Bunun için de uluslararası desteğe ihtiyacı var. Bu desteğin gelmesi için de savaşın büyümesine ihtiyacı var İsrail'in.
Ama ABD istemiyor.
Ama ABD normalde istemiyordu. Bu iddia atıldı ortaya. Bu iddia atıldı 25 Temmuz'da.
Aradan 2 gün geçti. 27 Temmuz'a gideceğiz Golan Tepelerine. Golan Tepelerinin Mecdel Şems beldesine bir saldırı düzenlendi. Bir halı sahaya ve 12 tane çocuk öldü orada.
Evet. Evet.
İsrail işgali altında bu bahsettiğimiz yerde zaten.
Suriye'nin.
Aynen. Dolayısıyla İsrail kalktı ve dedi ki bu füze Hizbullah'tan çıktı dedi. Yani Hizbullah'ı saldırıdan İran destekli zaten diyor.
İran yapımı.
Yani o da hani Hizbullah derken arkada da İran'ın olduğunu zaten Hizbullah dedi yani.
Aynen. Yani buldukları işte silahların, o atılan füzelerin, roketlerin aslında İran yapımı olduğunu söylüyor.
Evet, onu da direniş ekseninde zaten anlatmıştır. Direniş ekseni Hizbullah'a da tabii ki silah veriyor, eğitim veriyor vesaire falan.
Tabii.
İran yapımı füzeler bulduklarını söyleyip saldırıdan Hizbullah'ı, Lübnan Hizbullah'ını sorumlu tuttu. Hizbullah da bir açıklama yaptı. Dedi ki yo hayır biz yapmadık dedi. Şimdi o öyle kaldı. 27 Temmuz'da bu yaşandı.
ABD ama bizim de bulduğumuz bulgular Hizbullah'a işaret ediyor diye bir açıklama yaptı.
Evet, bu böyle kaldı. 28 Temmuz'a geldik. İsrail'in Savunma Bakanı Yoav Gallant tekrar Hizbullah'ı işaret etti.
Evet.
29 Temmuz'da Netanyahu'nun aynı şekilde tırmandırıcı söylemleri oldu. 30 Temmuz'a geldiğimizde ise büyük bir saldırı haberi aldık. Senin de bildiğin üzere. Yer Lübnan'da, Beyrut'un Dahiye bölgesinde yine bir saldırı oldu. Bu saldırı sonucunda da Hizbullah'ın önde gelen komutanlarından biri Fuat Şükür öldürüldü. Fuat Şükür'ün öldürülmesini de İsrail ordusu zaten kabul etti.
Evet.
IDF açıklama yaptı.
Hiç şey yapmadılar, hiç.
Aynen öyle. Bir titizlikle bir operasyon yürüttük dediler. İşte hedef aldık falan filan. İşte bir açıklama yapıldı. Buna da tepkiler yükseldi. 31 Temmuz'a geldiğimizde ise Tahran'da Haniye suikastı oldu. Yani şimdi bilmiyorum, bu işin birazcık da analiz ve muhabbet kısmına giriyor. Çünkü doğru olabilir de olmayabilir de, yani iki gazeteci görüş paylaşıyoruz burada.
Aynı gün olması biraz, yani çok yakın, aynen.
12 saat bile yok yani hemen hemen 12 saat var arada. Şimdi ben hep şey düşünüyorum, yani Amerika Birleşik Devletleri'nden vur iznini aldığı iddia edilen İsrail Lübnan'a girebilmek için Golan'da false flag yapmış mıdır? Çünkü Golan'dan hemen sonra Beyrut'un hedef alınması geliyor. Beyrut hedef alınıyor. Beyrut hedef alındıktan sonra bu sefer de Tahran'da, İran'da Haniye suikastı gerçekleştiriliyor. Haniye suikastı aslında gerçekten İran'a İsrail tarafından verilen bir mesaj. Yani sen 86 tane devletin temsilcilerini ağırladığın sırada ben gelip bunu yapabiliyorum demek de aynı zamanda.
Çünkü normalde Haniye Katar'da yaşayan bir insan. Yani Katar'da onu vurmak için çok fazla şansları vardı.
Evet.
Buna rağmen özellikle Pezeşkiyan'ın yemin törenini seçmiş olmaları ve Tahran'ı seçmiş olmaları.
Ve Tahran işte. Ya çünkü böyle yemin töreni evet ama yani belki başka bir, yani yemin töreni olmasaydı da başka bir temas için Tahran'a gittiğinde yine İran muhtemelen seçilecekti yani.
Bir de yani ABD'den vuru izni almış olsa bile biraz önce anlattığımız üzere İsrail'in şu an ikinci bir savaşı başlatabilecek, tek başına bir savaşı başlatabilecek gücü yok.
Hı hı.
Bunu kendi komutanları da söylüyor. İşte yeterince mühimmatımız yok, işte askerler yoruldu, hani doğrudan bir savaşın içine kendimizi atamayız diye bunu komutanları söylüyor.
İşte bu noktada da İran'ı zaten savaşın içine çekmek istiyor ki uluslararası destek gelmek için kendine meşru bir zemin oluşturabilsin.
Evet. Ki burada da ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin'in açıklamasını hatırlayalım. Yani şu an bugün yaptığı açıklamada dedi ki İsrail'e olası bir saldırıda biz de devreye gireriz.
Yeni açıklaması, evet. Ki zaten ondan önce de ABD'nin hep yaptığı bir şeydi.
Evet.
Yani şimdi ben şunu da anlamıyorum gerçekten. Gideceksin bir ülkenin başkentine, yani hedef alacaksın, öyle istiyorsun ve yapabiliyorsun diye, sırf destek alıyorsun birilerinden diye. Sonra dünyaya özgürlük götürdüğünü iddia eden bir ülkede çıkacak ve diyecek ki İsrail hedef alınırsa biz destek çıkarız. İyi de İran'ın kendini savunma hakkı yok mu diye insan soruyor. Çünkü ABD hep İsrail'in kendini savunma hakkı üzerinden bu zamana kadar desteğini biliyorsun ki şey noktasında makul tutma noktasında çabaladı yani.
Yani şöyle yapalım. İsrail'in yerine Rusya'yı koyalım. Nasıl bir sonuçla karşılaşırdık? Nasıl bir sonuçla karşılaşırdık?
Yani evet
Yani Rusya böyle bir saldırı gerçekleştirse, işte ne bileyim Polonya böyle bir saldırı gerçekleştirdi. Nasıl bir sonuçla karşılaşırdık? Şimdi bunu da hesaplayarak İsrail'e bakacak olursak İsrail'e çok fazla ama gösterildiğini söyleyebiliriz.
gösteriliyor. Ya bu da işte ikiyüzlülüktür. Başka da bir şey değil yani. Olimpiyatlarda da zaten bu ikiyüzlülüğü gördük. Eurovision'da da gördük. Zaten savaştaki durumda her gün görüyoruz. 39 binden fazla insan katledildi. Kimse hiçbir şey yapamıyor. 11 bin Filistinli kayıp bulunamıyor. 39 binden fazla insan katledildi ama bu ölü sayısının çok daha fazla olduğu düşünülüyor. Çünkü enkazlardan çıkarılamayan çok fazla insan var. Hayatta olanlar açlıkla sınanıyor. Yardımların gitmesine İsrail engel oluyor ve İsrail yardımların gitmesine engel olurken başbakan çıkıp ABD Kongresi'nde ayakta alkışlanıyor diyebileceğim tek şey bu yani.
Peki İsrail'de şu an durum nasıl? Bir de bunu da konuşalım.
Ya evet, şimdi İsrail'de bildiğimiz üzere 7 Ekim'den sonra yani gerçekten büyük bir destek vardı. Ama yani esirlerin yakınları hep bir şeyde durdu. Önceliğiniz esirler olsun dedi ve en başından beri aslında Netanyahu hükümetine tepkileri vardı.
Evet.
Onlar da hani bu neden Şey değil yani, hani Filistin davasından dolayı değil tabii ki İsrailliler ama hani savaştan önce esirleri geri getirmeye odaklanın diyordu ve bu olmadıkça onların da öfkesi arttı ve onlar da ateşkes çağrılarına katıldılar. Sonra halkın tepkisi büyüdükçe esir yakınlarının eylemleri daha çok sesli olmaya başladı ve Netanyahu hükümetine neredeyse her cumartesi İsrail'de halk sokaklara dökülüp artık yeter ve istifa edin diyor. Şimdi dolayısıyla İsrail tepkisini de ikiye bölerek soracağım sana. Bir halkın verdiği reaksiyonu soracağım, bir de İsrail'in tarihindeki en sağcı hükümet olan Netanyahu hükümetini soracağım.
Şimdi hükümetin doğrudan Haniye suikastını üstlendiği söylenemez. Hatta bu konu hakkında hiç konuşmadılar. Biz tabii onlar konuştu ama hani devlet olarak hani biz bu saldırıyı gerçekleştirdik diye bir açıklama gelmedi.
Üç bakan dışında. Yok, öyle bir açıklaması yok.
CNN International'da konuşulan yetkililer de biz yabancı basına konuşmuyoruz dediler. Onun dışında Yoav Galant'ın bir açıklaması var ama o da yine Lübnan üzerine, Lübnan'ı öne çıkararak söylediği şey şuydu.
Evet, evet. Evet. İran konusunda bir sessizlik hakim ama üç bakan dışında.
Tabii.
Onlar da genelde böyle kriz olduğunda biliyorsun ki sus talimatı onlara iletilmeden Twitter'da orada burada sevinçlerini belli edip sonra işte öyle anılan tipler.
Hep öne çıkan. Galant dedi ki savaş aramıyoruz dedi. Saldırıların üstüne savaş aramıyoruz dedi.
Hı hı.
Ama her türlü hazırlığımızı da yapıyoruz. Siz de hazır olun gibisinden bir açıklama yaptı. Sonra işte dediğin gibi aşırı sağcı bakanlar, yani en öne çıkanları bunun Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir, diğeri de işte Maliye Bakanı Bezalel Smotrich.
Smotrich.
Bunlar konuştular. İşte Itamar Ben-Gvir bugünü büyük gün olarak, yani saldırının gerçekleştiği günü büyük gün olarak gördü. Bazı bakan, diaspora bakanı var onların.
Hı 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 hı.
Şu an adını tam Çikli'ydi soyadı.
Hı hı, evet.
O da işte şey dedi, Haniye'nin bir videosunu alarak, Haniye'nin o videoda işte şey diyorlar, İsrail'e ölüm diye bir şey yapıyorlar. O videoyu alarak dedi ki ne dilediğine dikkat edeceksin gibisinden bir açıklaması var. Bu şekilde bazı bakanlar açıklamalar yaptı. Hepinizi böyle perişan edeceğiz, Tanrımıza laf edenleri perişan edeceğiz gibisinden açıklamaları var. Burada böyle bir şey hakim. Yani bakanlar mutlu saldırıdan. Hani hiçbiri de biz yaptık diye doğrudan bir şey söylemese de
Kendilerini ele veriyorlar ama.
veriyorlar.
Evet.
Şimdi bir de bunun halk tarafı var. Halk tarafında da saldırı, yani Haniye'nin ölmesinden mutlu olanlar var şimdi.
Tabii, evet.
Hatta
Çoğunlukta vardır.
bir süpermarket Haniye'nin üzerinde işte yok edildi yazılı bir portresini asıp süpermarkette ücretsiz ikramlarda bulunduğuna dair şeyler var, söylemler var. Halk yani bir kısmı böyle mutlu. Ama bir taraftan da işte o rehineler dediğimiz kısım, rehine aileleri mutlu değil. İşte bir tanesi çıkıp şey dedi, ben ne askerim ne de hani bu saldırılarda karar veren bir insanım ama bunun Umarım hani rehinelerimize bir sıkıntısı olmaz dedi.
Evet.
Şimdi de solcu bakanlardan birisi var. Ofer Casif. Bu da tabii çünkü şey yapacaklardı.
Daha önce de gündeme gelmişti.
Adamı milletvekilliğinden atmak istiyorlardı.
Atmak istiyorlar, düşürmek istiyorlardı, evet.
O da açıklama yaptı. Dedi ki Netanyahu hükümeti bir savaş suçlusu, kabul ediyoruz bunu ama şey dedi. Mesele o değil. Mesele şu an sizin rehineleri gözden çıkarmış olmanız. Bunu söyledi. Böyle bir bölünmüşlük de var. Yani bazıları da rehinelerin başına ne geleceğinden endişe ediyor. Çünkü bunların bir kısmı zaten öldü. Yani İsrail'in hava bombardımanlarında öldü. Kendileri bile öldürdüler ya. İsrail askerleri elinde beyaz bayrakla kendilerine doğru gelen esirler, rehineleri öldürdü.
Evet. Esirler. Evet.
Böyle de bir durum var.
Hamas üyesi zannedip öldürmüşlerdi.
Ve üzerlerinde hiçbir şey yoktu.
Öyle değil mi?
Hani silaha dair hiçbir şey yoktu adamların üstünde.
Evet, evet. Yani senin demin de dediğin gibi genel bağlam şu. Onlar Haniye'ye savaş suçlusu olarak bakıyorlar. Ama Haniye'nin öldürülmesine tepkileri de tamamen esirler denkleminden yola çıkarak.
Yani şöyle diyebiliriz. Bu işte rehine aileleri, yani aslında hala kaybedecek bir şeyi olanlar temkinli yaklaşırken kaybedecek bir şeyi olmayanlar, savaşı her türlü kazanacağını düşünenler, Seydi yanında olanlar çok daha rahat bir şekilde saldırıları destekliyor diyebiliriz aslında.
Evet. Evet, yaşanan son gelişmeleri değerli Beyza'yla değerlendirdik. Bu konu daha çok konuşulacak gibi. Yani biz bu kameraların karşısına geçip daha çok konuşacağız gibi, ona benziyor. Takip ederseniz çok mutlu oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler.